Bugün Ne Pişirsem mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte evinizi mis gibi kokutacak, yılların vazgeçilmez tariflerinden yumuşacık mozaik kek tarifimi paylaşacağım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olup bu tarz tariflerimi kaçırmamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi hemen yapımına başlayalım. Oldukça kolay ve pratik, çay demlenene kadar hazırlayabileceğiniz klasik bir kek hamuru yaparak işimize başlıyoruz. Bunun için yumurta ve şekeri bir kaba alıp mikser yardımıyla şeker eriyip köpük köpük beyaz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra yine kek hamurunun olmazsa olmaz ikilisi sütü ve sıvı yağını da harcın içerisine ekliyorum. Ekledikten sonra etrafa herhangi bir sıçrama yapmaması için şöyle mikseri çalıştırmadan gelişigüzel bir şekilde karıştırıyorum. Ayrı bir kapta hazırladığım un, kabartma tozu, karbonat ve vanilyayı da harcın içerisine ekleyip güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Kekimizin kıvamı da bu şekilde klasik bir kek hamuru kıvamında olacak. Kakaolu harcı elde edebilmek için ayrı bir kaba hamurun yarısını aktarıyorum. Aktardıktan sonra içine yaklaşık iki buçuk yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. Kakaosunu daha yoğun isterseniz bu miktarı üç yemek kaşığına da çıkarabilirsiniz. Ekledikten sonra kakaomuzu da karıştırıyordum. Ancak bir şey fark ettim ki kakaoyu da ekledikten sonra hamurumuz oldukça yoğun bir kıvam haline aldı. Bu yüzden içine iki yemek kaşığı sütü ekleyip tekrar çırpıyorum ve önceki yaptığımız gibi normal bir kek kıvamı elde ediyorum. Bu püf noktasına dikkat edelim. İki renk olarak hazırladığım hamurlarımı pişirmek için katı yağ ile yağladığım uzun bir fırın kabına aktarıyorum. Siz dilerseniz borcama, tepsiye de aktarabilirsiniz. Evinizde hangi uygun malzeme varsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi videoda da görüldüğü gibi gelişi güzel bir şekilde bir kakaolu harçtan bir de vanilyalı harçtan olacak şekilde döküyorum. Bunu dökerken tabii ki siz kepçe yardımıyla da ya da kaşık yardımıyla da yine bu işlemi yapabilirsiniz. Ama inanın bu şekilde daha kolay oluyor. İlk başta kepçeyle denedim. O yüzden altına biraz vanilyalı harçtan fazla gitti. Daha sonra kepçeden vazgeçip bu şekilde döktüğümde daha kolay olduğunu fark ettim ve sizinle de bu aşamasını paylaşmak istedim. Bütün harcı bu şekilde döktükten sonra bir çöp şiş yardımıyla gelişigüzel bir şekilde şöyle karıştırıp güzel bir ebruli mozaik desen elde ediyorum.
Şeklini de verdikten sonra hamuru fırına vermeden önce iki kere falan tezgaha vuralım ki içindeki fazla hava kabarcıkları dışarı çıksın ve kekimiz içi güzel pişsin diye. Şimdi bıçak yardımıyla bir iki kere çizik attım gördüğünüz gibi. Oraya da çok hafif böyle fazla olmayacak şekilde sıvı yağ gezdirip tekrar bıçakla o sıvı yağını içerisine doğru dağıttım. Bu yöntemi uyguladığınızda kekinizin ne kadar güzel kabardığını siz de göreceksiniz. Kekimi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında ağır ağır pişirdim. Kesinlikle derecesini yükseltmedim. Ve gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış ve çok güzel renk almış. Size biraz önce de söylediğim gibi altına biraz vanilyalı harcı fazla kaçırdım kepçeyle denemeye çalışırken. Ama üstü gerçekten çok güzel olmuş ve çok güzel kabarmış. Şimdi bunu size yakından da göstermek istiyorum. Nasıl güzel kabarmış. Tıpkı pastanelerde, tıpkı zincir kahve restoranlarında satılan mozaik kekler gibi oldu. Bu tarifi mutlaka tarif defterlerinize kaydedin. Ani gelen misafirlerinize ya da akşam canınız tatlı çektiğinde çayınızı demleyene kadar hazırlayabileceğiniz oldukça kolay ve müthiş lezzetli bir tarif oldu. Üzerini de güzelce pudra şekeriyle bolca dökerek kaplıyorum. Pudra şekeri mozaik keke bence çok yakışıyor. Tabi isterseniz üzerine eritilmiş ganaş çikolata da sürebilirsiniz. Ben pudra şekeriyle süslemeyi tercih ettim. O kadar güzel duruyor ki. Şimdi keki kesip içinde sizinle paylaşmak istiyorum. Ne kadar güzel bir şekil almış, ne kadar güzel görünüyor. Gerçekten hazır almışsınız gibi tıpkı. Hatta bu tarifi yaptığınızda herkes büyük ihtimalle size bunu hazır mı aldın diye soracak. Mutlaka denemeniz gereken müthiş lezzette bir tarif yapmış olduk yine sizlerle birlikte. Kekin yumuşaklığını da sizlerle paylaşmak istedim. Çatal yardımıyla da yine gördüğünüz gibi müthiş oldu. Bu tarifi denediğinizde benimle yorumlar kısmında fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Yine beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup bildirimlerinizi de açarsanız çok sevinirim. Bir başka tarif videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Afiyetler olsun.